Çekiyorum ben. Bekle Hakan abi. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın abi?
Hazırım.
Efe, aport. Aport. Aport.
Şu görmeye çalış.
Ulan abi bu uzak durur ya.
He?
Bu uzak durur, göremeyiz. Sen hazır ol Hakan abi. Allah Allah. Nerede bu ya? Aha. Bravo Hakan abi. Bravo. Hakan abi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sana güzel bir pastı. Gel oğlum Efe gel. Gel tamam oğlum bırak. Bırak çocuğu. Şöyle kuşu da gösterelim Hakan abiyle.